Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videomda İkizler Burcu'na niyetle anın enerjisine sağlık açılımı yapacağız. Bu video zamansız zamana niyetle hazırlandığı için ne zaman denk gelirseniz izleyebilirsiniz. Enerjim o zaman açığa çıkacaktır. Ayrıca açılım sonunda kısa bir enerjisel şifa çalışması var. Özellikle rahatsızlığı olanlar, ağrısı, acısı veya hareket kısıtlığı olanlar bu videoyu şifa kısmını bugün ya da denk geldikleri zaman üst üste birkaç günde izleyebilir. Kendilerini hafif hissedene kadar o şifa alanını izleyebilirler. Bakalım İkizler Burcu'nun anın enerjisinde fiziksel mi, zihinsel mi, ruhsal mı, enerjetik alanda mı zorlayıcı enerjiler var? Bunları görmeye çalışalım ve bu enerjilerin sebep olan durum neymiş? Enerji kartlarımızdan da bu durumun ne olduğunu öğrenmeye çalışalım. Bu alanda sıkışmamıza sebep olan durum neymiş? Ve Osho'dan da bu enerjiden kurtulmamızı ya da şifalanmamızı sağlayacak enerjiler ne şekilde olacakmış? Buna bakalım. En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. İkizler Burcu'nun sağlık alanında. Evet. Evet. Şöyle bir rezone alalım. Şimdi İkizler Burcu'nun bu videoya denk gelen kolektifinde genelde fiziksel bedene sirayet etmiş, bu iki kelime sürekli dilime dolanıyor. Sirayet etmiş fiziksel bedenleriyle ilgili sıkıntı yaşayan İkizler Burcu'nun enerjisini alıyorum buradan. Özellikle eklem bölgeleri, el, ayak, parmaklar, diz kapakları, eklem bölgeleriyle ilgili omuzlar, kollar, sırt bölgesi, Hatta bu kişiler bazı hareket kısıtlığına da yaşıyor olabilirler. Yani mesela kollarını tam arkaya kadar götüremiyor olabilirler ya da dizlerini tam bükemiyor olabilirler. Bel kısmı ile ilgili ya da omuz kısmı ile ilgili, boyun kısmı ile ilgili bazı sorunlar yaşayan İkizler Burcu olabilir. Fiziksel bedene sirayet etmiş rahatsızlıkların olduğunu görüyorum İkizler Burcu'nun alanında. Peki bu rahatsızlığa sebep olan durum neymiş? Eylem kartı çıktı. Bu rahatsızlığa sebep olan şey belki geçmişten bugüne ihmal ettiğiniz kontroller olabilir ya da bu rahatsızlıklarla ilgili öncesi vardı, gereken önlemlere uymadınız ya da şu an bir eylem yapmanız gerekiyor, bir harekete geçmeniz gibi belki fizik tedaviye gitmeniz gerekiyor, gitmediniz. Belki spor yapmanız gerekiyordu, belki egzersiz yapmanız gerekiyordu ya da ameliyat olmuş olabilirsiniz. Platin takılmış olabilir veya herhangi bir şekilde bir alçılık durum olabilir ve bu işlemler yapılırken yapmanız gereken eylemleri ihmal etmiş olabilirsiniz. Hareket etmemiş olabilirsiniz. Şu anda da hareket etmiyor olabilirsiniz. Yani bu açılım kolektif bir açılım, bireysel bir açılım değil. Şu an söylediklerime, enerjime rezone olanlar söylediklerimi dikkate alsınlar. Kendi hayatlarının dinamiklerine göre uyumlasınlar. Yoğun olan alan burasıdır. Fiziksel bedendir. İkizler Burcu'nda belki başka alanlarda yaşayanlar da vardır. Ama ortak alanda herkesin alanını etkileyen yoğun enerji fiziksel bedenle ilgili bazı ağrılar, hareket kısıtlıkları, özellikle eklemlerle ilgili, iskelet sisteminizle ilgili bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz İkizler Burcu genelinizde. Ve bu da daha öncesinde yapmanız gereken eylemleri yapmadığınızdan kaynaklı olabilir. İhmal etmiş olabilirsiniz. Bazı önlemleri almanız gerekirken almamış olabilirsiniz. Bir eylemle ilgili eksiklik söz konusu. Belki diyete uymadınız, belki spora, egzersize uymadınız, belki fizik tedaviye uymadınız ama bir şeyi yapmamışsınız. Bir şeyi ya da birkaç şeyi ihmal etmişsiniz. Belki tembellik yaptınız, belki Önemsemediniz, göz ardı ettiniz ya da vakit ayıramadınız. Önceliğiniz o değildi. Başka yetiştirmeniz gereken işler vardı. Belki bunlardan sebep bir şekilde bu ağrılarla ya da fiziksel iskelet sistemiyle ilgili kısıtlamalarla uğraşan İkizler Burcu olabilir. Peki bu durumun çözümü, asıl çözümü, yani altta yatan çözümü ne olabilir dedik? O şu, dedik ki endişe. Endişelerinizden kurtulmanız gerekiyor. Şimdi bu ağrılarımız, bu sızılarımız, bu hastalık dediğimiz sistem bozukluklarının tamamının altında yatan mutlaka bir duygu var. Geçmişte yaşadığınız endişe duyguları bu kemiklerinizin, iliklerinizin arasında blokaj yaratıyor olabilir. Daha çok geçmişten kaynaklı, geçmiş zamanlarda yaşadığınız endişe dolu anlara gidip o alanları temizleyebilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız endişeler şu an sizin enerjisel alanınızdan da geçmiş, fiziksel bedeninize sirayet etmiş ve bu endişe duyguları sizin iskelet sisteminizde, kemiklerinizde, iliklerinizde, eklem yerlerinizde ağrılara sebep oluyor. Bu ağrıları en azından farkındalık olarak söylüyorum. Buradan almanız gereken farkındalık cümlelerini alabilirsiniz. Bunlar sizin hayatınıza biraz bazı alanlarda ipucu verebilir size. Endişe ettiğiniz her ne varsa serbest bırakır mısınız? Belki çocuklarınızla ilgili endişeleriniz var, hala var. Belki geçim derdiyle ilgili endişeleriniz var. Belki eşinizle ilgili endişeleriniz var. Geçmişte olan ve devam eden endişelerinize bir göz atmanızı tavsiye ederim. O endişeleri temizlediğinizde, bedeninizden, enerji alanınızdan temizlediğinizde bu ağrıların hafiflediğini veya tamamen geçtiğine şahit olabilirsiniz. Sevgili İkizler Burcu'nun benim enerjime rezone olan bu videoya, bu kolektife denk gelen bölümü. Açılımımın burada sonuna geldim. Sağlıkla ilgili alacağımız ipuçları İkizler Burcu için bu şekildeydi. Videomun bu kısmından sonra kısa bir enerjisel şifa çalışması olacak. Çalışmaya katılmak isteyenler devam edebilir, istemeyenler videoda buradan çıkabilirler. Niyete dahil olmak için abone olabilir, beğeni atabilir, yorum yazabilirsiniz. Yeni açmış olduğum katıl kısmındaki ayrıcalıklara da göz atabilirsiniz. Hadi bakalım şifa çalışmasına katılanlar için biz devam edelim. Sevgili İkizler Burcu, Derin bir nefes alalım öncelikle ve şu endişelerimiz her ne ise benim aracılığımla yaratıcıya teslim edelim şu anda. Süpürelim gitsin hepsi. Bir serbest bırakalım, bir bütün endişelerimizden özgürleşelim. Bu çalışma zamansız zamana niyetle yapıldığı için ne zaman denk gelirseniz enerji o zaman alanınızda aktif olacaktır. Yapmış olduğumuz bu sezgisel açılım ile birlikte kolektifin alanında açığa çıkan tüm negatif potansiyellerin süpürülmesini ve yine kolektifin alanında açığa çıkan tüm pozitif enerjilerin anda alanımıza dahil olarak gerçeklik kazanması niyetiyle kanal olduğum enerjiyi aktif hale getiriyorum. Yüce Yaratıcım, bu videoya denk gelen kolektife niyetle fiziksel, zihinsel, ruhsal ve enerjetik alanlarımda, tüm zamanlarda ve tüm boyutlarda yaratmış olduğum tüm zorlayıcı enerjilere, ağrılara, acılara, hareket kısıtlığına, bıkkınlığa, buhranlara, isteksizliğe ve hayata küsmeme sebep olan ve yine negatif ve düşük frekanslı duygu, düşünce, tutum ve davranışlarım sebebiyle fiziksel, zihinsel, ruhsal ve enerjetik bedenlerde hangi alanda olursa olsun yaratmış olduğum ve adına hastalık dediğimiz sistem bozukluklarına yol açan ve yaşantımı zorlaştıran tüm bakış açılarımın, yargılarımın, ön yargılarımın, hükümlerimin, tanımlarımın, kararlarımın, seçimlerimin, bilinçaltı çıkarlarımın, yeminlerimin, antlarımın, ahlarımın, öncelikli gündemlerimin, beddualarımın, kahırlarımın, lanetlerimin, kendi yarattığım negatif karmaların, atalarımdan DNA ve genetik kodlamalarla aktarılan negatif karmaların, başkalarının alanlarından kopyaladığım negatif bakış açılarımın, endişelerimin, yükselişime hizmet etmeyen tüm hatalı verilerimin, datalarımın alandan süpürülmesine izin veriyor.
Bırakın tüm endişeleri, korkuları. Lütfen izin verin tüm bu negatif enerjilere. Ben süpürebiliyorum. Sizin izin vermeniz önemli. Sağlıklı, enerjik, dinç ve neşeli olmamın önündeki yarattığım tüm engel ve bariyerlerimi yaratıldıkları anda ve yerde iptal ederek tamamından özgürleşmeyi seçiyorum. Şu andan itibaren açılan tüm boşluklara yaratıcının saf sevgi ve şifa enerjisiyle dolmasını kabul ediyor ve bu şifa enerjisinin tüm sistem bozukluklarımı, tüm acılarımı, tüm ağrılarımı, tüm hareket kısıtlıklarımı gidermesine ve ilahi olarak hakkım olan sağlıklı yaşamın anda hayatımda gerçeklik kazanmasına izin veriyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olmasını diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi, katıl bölümündeki ayrıcalıklara göz atmanızı ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olabilmek için zil tuşunu açık konuma getirmenizi, bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.